Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusunu Jennie'nin ayağı hakkında olacak. Hadi hemen videoya geçelim. Bu videoda Jennie'nin ayağında sargı var ve yaptığı hareketler ayağı için zor hareketler. Ayağının nasıl incildiğini bilmiyorum ama sanırım merdivendeyken düşmüş. Bir video görmüştüm ama o videoyu şimdi bulamadım. Jennie'nin ayağı takılmıştı. Sonra ayağına bakmıştı, sonra birden değişik yürümeye başlamıştı. Ben o videoda olduğunu düşünüyorum. Jennie'nin sağlığı için endişeleniyorum. Çünkü koreografi biraz zor. O hareketleri yapmaya çalışırken ayağını daha kötü yapabilir. Ve öndeki gösterdiğim videoda da gördüğünüz gibi Jennie'nin tipi kötü, canı yanıyor gibi bir tipi var. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eminim herkes benle aynı fikirdedir. Görüşmek üzere.